Cahit, hadi neredesin? Cahit. Cahit neredesin? E aí Cahit. Git başımdan Nazan. Hayır tabii ki gitmeyeceğim. Rahat bırak beni. Cahit lütfen beni dinler misin? O kadından kurtulup yeniden başlayalım. Benim de pişmanlıklarım var. Tövbe ettiklerim var. Allah belamı versin bir daha yapmayacağım dediğim o kadar çok hatam var ki Cahit. Ben seni elmastan yana bağışladım. Sen de beni bağışla. Yeniden başlayalım. Hatamızla, sevabımızla. Birbirimize sarılıp yeniden başlayalım Cahit. Ne dersin? abi böyle? Vallahi kadının gözü göz değil. Bu sefer gelici benden demesi. Enişte yalvarırım. Ne olursun sus artık. Ya evladım takdiri ilahi giderse de gider. Hem giderse sana yarar. Yalan mı? <laughs> Tayyar, sen bir kahveye falan gitsene. Ben de çok meraklıydım sizde oturup kalmaya. İyi tamam ben gidiyorum. Ay. Ha, şişt, Hafize, kara haber gelirse Helvayı kavurmadan beni ara tamam mı? Tövbe yarabbim. Ne oldu acaba? Ne oldu? Aferin kızım sana aferin. Sen kocanın eski karısını merak et. Hayırlı yeğenim benim. Ay. Üç yıl daha uyursa bu kadar şimdi. Of of. Kız sen ha? İşim vardı baba Allah Allah Analı kızlı bir haller var sizde Hadi hayırlısı Sanki çok severmiş gibi İjdal hanım için kurdeşen döküyorsun burada Ben kızımın derdindeyim Senin umurunda değil Halacığım tamam ama Bak zaten sabahtan beri hayatımın en abuk subuk gününü geçiriyorum Vah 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 Yazık sana ne gamsız kızmışsın sen Nur. Ben ne olacak diyorum, bana mısın demiyorsun. Tabii. Benim kızımın derdi senin derdin olacak değil ya. Tabii. Senin kızına hiçbir şeycik olmaz anneciğim, korkma sen. Kız sen gel bakayım, çabuk buraya otur anlatacaksın bana. Otur şuraya, anlat bana her şeyi. Ne oluyor? Yoksa ayağımın altına alacağım seni. Tamam. Tamam, bir bavulumu alayım. Geliyorum hemen. Tamam. Hani gitmeyecekti benim kızım ha? Hani Anneciğim. gitmeyecekti benim kızım? Allah'ım ne yapacağım ben bu kıza? ne yapacağım? <laughs> Nereye gidecek? Ne yapacak? Halacığım üzülme artık. Ben destek olacağım Elmas'a merak etme sen. Söylemesi kolay Nur Hanım. İstanbul gibi yerde bir başına. Hatice teyzenlere git orada kal diyorum dinlemiyor beni. Başının çaresine bakacakmış da nasıl bakacak? Anneciğim sen kızın tanıyamadın mı daha? Bak şimdi ben bugün gidiyorum ya. Ama dönüşüm o şarkıdaki gibi olacak. Dönüşüm muhteşem olacak. Ama senin bu kısa gidişim için babama bir şey uydurman gerekiyor. Hah. Madem sen gidiyorsun, biz de durmayız burada. Bir dakika durmayız, biz de gideriz. Ay anne saçmalama. Şimdi bak ben gidiyorum ama dönüşüm o kadar hızlı olacak ki. Kızım, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yine o Allah'ın belası adamla bir şey oldu gönderiyorlar. Sen de beni kandırıyorsun döneceğim diye değil mi? Ay anneciğim, tamam. Tamam, senin şu anda kafan basmıyor. Biliyorum. Tamam. Ama bak, bir sakin, bir sabret. Ben döndüğüm zaman her şeyi anlayacaksın. Allah'ım, sen bilirsin. Ya Rabbim. <laughs> bu arada Nur, İcdar Hanım fenalaşmış. Kızlar konuşurken duydum. Hayırdır? Öyle birden bayıldı. Benim de aklım onda. Ya, ya. Sen yolcusun ama kuzeninin atlı, kocasının eski karısında işte. Elmas. Bizi habersiz bırakma, tamam mı? Bak, şunu da al. Şimdilik bir otele geçersin. Sonra kiraya geçeceğin zaman emlakçıymış, depozito, kira parası falan. Ben sana destek olacağım. Ah, canım benim, canım benim. Allah razı olsun. Can bu can. Bak, yarın buluşalım. Çocuğa konuşmamız lazım. Hı, tamam, olur. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi. Oh. Duş. Tamam, ben... Allah'ım. Allah'ım nasıl bir gün bu ya? Ah, ne olurdu yani, ne olup bittiğini bana söylesen. Ne yapacağım ben şimdi böyle bilinmeze gün sayıp Ne yapacaksın, ne yiyeceksin, ne içeceksin, nereye gideceksin? Benim kalacak yerimde, her bir şeyim de hazır anneciğim. Sen merak etme. Nasıl merak etme? Kız ben ne yapacağım sensiz? Tamam. Sabır anneciğim. Az sabır. Bak ne diyorum sana. Öyle bir döneceğim ki bu çiftlikte her şey değişecek. Göreceksin. Böyle şifreli şifreli konuşuyorsun. Vallahi ben artık ...boy kursu devresicem. Vallahi tutamayacağım kendimi. Atlayıvereceğim vereceğim Hadi anneciğim sen içeri gir. Gireceğim yoksa dayanamayacağım. Hadi. Hadi tamam merak etme dikkat et. <laughs> Nazan Hanım. Hadi Nazan. Durup dinlemeyeceksin herhalde. Hadi. Cahit, <laughs> sen içeri gir. O kadar olaydan sonra benim de bir kadın olarak bir iki çift laf etmeye hakkım var değil mi? Boşver ver. Onunla tabağını hissetmiyorum. Hadi. Zavallı Cahit. Sen ömrünün sonuna kadar muhatap olacaksın benden. Elmas sen hala. Cahit! Yapma hayatım tamam. Bak seni kışkırtmaya çalışıyor işte, yapma. Hadi sen içeri gir. Ne söyleyecekse bana söylesin. Elimden bir kaza çıkmasın diye gidiyorum. Duydun mu ben Elmas? Arkamı dönüyorum ve insanlığıman gidiyorum Elmas. ne söyleyeceksen bana söyle. Sonra da evimizden defol git utanmaz. Şimdi ben gidiyorum ya. Sen en azından kısa bir süre için bile olsa bir oh çekersin demiştim ama... ...şu an hep bakıyorum da sen bir oh bile çekemedin ben Nazan. Git kiminle düşüp kalktıysan o bebeğini ona yama. Bizden yana şansın yok. Ne yaptın, ne ettin de bu adamı kandırdın bilmiyorum ama. Bak, bak. Gerçek benim karnımın içinde. Er ya da geç, en geç dokuz ay sonra her şey ortaya çıkacak. Benim bebeğim senin ipliğini pazara çıkaracak. Seni geldiğin o yere geri postalayacak. Beni de elmas kozan yapacak. Kendine <laughs> dikkat et.